Hani şunları biraz daha uzatabilirsin.
Bence bu daha Daha iyi oldu.
Koyudan hafife gidebilir. Olabilir. Evet. Biraz daha yayabilirsin. Hani böyle uzatarak yaparsan güzel olur. Sanki yandan çizilmiş gibi duruyor. Ha tamam. Yok, önemli değil. Kötü diye bir şey yok. Öyle bir alabilir miyim? Şöyle uzatarak yapmaya çalış. Daha böyle şey olur. Şöyle. Kalın, hafif. Kalın, hafif. Yani bastır, bastırmayı azalt.
Başka var mı bu yırtıldı?
Şey bende yok. Arkadaşlarından al. Uhud'da çok vardır. Şey kuru yaprak ya da yaprak. Mesela diyelim aralarda çok boşluk var. Hani aralara ya başka renk katabilirsin.
Öğretmenim 26 tane var işte. Öğretmenim hep burada var ya burada var.
Tamam, buradan alabilirsin Abdullah. Arkadaşlarım veriyor.
Çok var yaprak burada.
Bir de ne yapacağınıza iyi karar verin. Yani nereye nasıl yapacaksınız? Hangilerini yapacaksınız? Mesela yapraklar değişik. Bu çınar yaprağı misal. Senin yaprak mesela geniş yaprak böyle. Tamam mı? Onlara iyi karar verin. Şeyli mi yaptın? Simli mi yapıyorsun? Ha. Ama sim galiba görünmüyor fazla. Sim görünüyor ama şey rengi görünmüyor. Oluyor ama aralara açık rengi misal koyarsan şöyle diyelim. Şey şuradaki koyuları daha böyle farkındalık yaratırsın. Açık renk koyu renk gibi düşün. Ama son karar senin.
Sarı yeşil boyu. Sarı yeşil.
Sarı yeşil. Şimdi şöyle mavi renkle karışırsa sarı yeşille sarı karışırsa maviye döner. Şey başka renkle karıştığı için yeşil gibi duruyor.
Bu pembe ya. Beyaz.
Evet. Onunla bu karıştığı için oluyor bir tane.
Normalde de beyaz.
Evet. Şeyle siyahla karıştığı için öyle görünüyor. Evet.
Güzel oluyor mu?
Oluyor. Devam. Hı hı, oluyor. Güzel. Devam. İncir diyorsun. Hı hı. Şey şurası diğeri kalmış galiba. Şuralar bilerek mi boş bıraktın? Yani bir tarz olarak mı yapıyorsun? Evet, güzel. Şimdi buralara da düşün. Misal Eslem çok renkleri biraz daha canlı tutmuş çocuklar. Bakın Eslem. Evet, renkleri canlı tutmaya çalışın. Hani siyah zemin, evet, siyah zeminde fark edilsin çocuklar. Sadece sesi Türkiye'ye katılalım. Başka seslerden uzak duralım. Evet, çok güzel. Çalışırken çok güzel. Hazır.
Geçen gün ömür. Süper. Bu dağlar kömürdendir. Evet. Feleğin bir. Aferin erkekler. Pençesi de. Şimdi kızlar söylesin. Haydi Leylim Leylalım. Çok güzel. Tekrar. Şimdi erkekler hazır. Ya al canım kurtulam, ya ver derdi dermanım. Tekrar. Ya al kurt, ya ver canım dermanım. Evet. Çekebilirsin kızım. Oo, süper. Sizinki bir bakalım. Ha, devam ediyorsun. Tamam. Zümo da devam ediyor. Zümracık. Bir bakalım Zümo, bir çek bakalım. Çok güzel. Mesela yarım da olabilir. Burayı yarım olur. Bunun yarısını buraya yapıştırabilirsin. Hani anlatabiliyor muyum? Mesela şunu kesip bunu yapıştırıp burada farkındalık yaratabilirsin.
Ben dışında beyaz yaparım.
Hayal gücü nasıl? Kimin öğretmeniyim? <laughs> Tamam, evet.
Boyayabilirim mesela.
Mesela daha küçük bir yaprağı da buraya yapabilirsin. Ama bu şöyle bak, şimdi bu büyük yaprak ya. Bak büyük yaprak, bunu da içine yapıp iki tane yaprak olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani fikirler çok çocuklar, hayal gücünüzü çalıştırın. Hadi bakalım. Misal çocuklar bunu yaptınız ya. Mesela onu bir çekin. Daha küçüğünü de ortaya yapın. Hani böyle böyle daha güzel olur. Güzel olmuş. İyi teneffüsler çocuklar.